Başbakan Recep Tayyip Erdoğan bugün Konya'da toplu açılış ve TOKİ konutları teslim töreninde katıldı. Törende konuşan Erdoğan, Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'ne karşı çıkanları eleştirdi. CHP lideri Baykal'ın partisinin hazırladığı Kürt raporunu inkar ettiğini söyledi.
Başbakan Erdoğan Konya'da TOKİ konutlarının anahtar teslim töreninde konuştu. Gündeminde yine demokratik açılım vardı. Yıllardır süren terörden silah tüccarlarının kazançlı çıktığını söyledi.
30 yıldır bu ülkede devam eden terörden kim kazandı? Türk mü kazandı? Kürt mü kazandı? Alevi mi? Sünni mi? Kim kazandı? Doğu mu kazandı? Batı mı kazandı? Kim kazandı? Kimin kazandığını ben size söyleyeyim. Silah satan kazandı. Mayın satan kazandı. Uyuşturucu pazarlayan kazandı. Peki kim kaybetti? Sen kaybettin. Ülke kaybetti, millet kaybetti.
Erdoğan konuşmasında yine muhalefeti eleştirdi.
Olayları böyle rica ediyorum.
CHP ve MHP'nin çözüme yanaşmadığını söyledi.
Medyaya bunları söylüyorum. Böyle bir milli meseleye, kardeşlik gibi böyle ulvi bir meseleye herkes omuz vermeli dedik. Herkes katkı vermeli. Herkes destek olmalı dedik. Ama ne oldu? Ne olduğunu görüyorsunuz. CHP bu işe yanaşmadı. MHP bu işe yanaşmadı. Böyle çok önemli bir ülke meselesinde kenara çekilmekle kalmadılar. Yapanı taşlamak, süreci baltalamak, zihinleri bulandırmak, topluma, ülkeye karamsarlık yaymak için de ellerinden geleni yaptılar. Yapmaya devam ediyorlar.
Başbakan meclisteki bütçe görüşmeleri sırasında kürsüye taşıdığı CHP'nin Kürt raporunu Konya'da da gündeme getirdi.
Vermeyecek, ben buna inanıyorum. Bu kirli tezgahın içinde bilerek ya da bilmeyerek bazı medya...
Erdoğan rapor için CHP'nin web sitesine adres gösterdi.
CHP'nin böyle bir raporu yok diyorlar. Şimdi ben yine söylüyorum. Dün acaba yanlış mı yaptık diye merak ettim. Arkadaşlara dedim ki ya şu CHP'nin web sitesini bir açın. Hakikaten web sitesini açtık ve baktık ki o raporlar orada duruyor. Kendi partisinin web adresini bilmiyorsa ben şimdi Konya'dan hatırlatıyorum. chp.org.tr Açsın baksın. Sayın Baykal, senin resmi web sitende o raporlar öyle duruyor. Sen neyi inkar ediyorsun? Gerçeklerle neden yüzleşmiyorsun? Kendi kendini neden inkar ediyorsun?